Arkadaşlar şimdi birbirimizi tanıma challenge yapacağız. En çok mor rengi seven.
Hadi sen. Ben.
Bir.
Dur.
Ben.
Bir. Ay Bade Bade.
Hayır ben.
Kaç? Ne kadar seviyorsun?
En. Hayır ben Rossi, ay Rossi diyorum. Cüz çok sevdiği için yüzde bir milyon çok seviyorum yani.
Ben seni gösterdim. Tekrardan. Ama söyleyelim. Üçe kadar sayalım, aynı anda söyleyelim.
Şimdi bir, iki, soruyorum.
Dur. Soru ne? Soru ne? Soruyu. Soru ne işte?
Bir, iki, üç diyeceğim, soruyu soracağım. Bir, iki, üç. En çok haylazlık yapan ya da birisini dalan.
Bir, iki, üç.
Üç. Tamam. Hayır ya.
Ne?
Hepimiz. Hayır. Biz terledik. Hayır dur o değil ya.
Ha, hepimiz hadi.
Üçümüz. Evet, haksızlık olmasın.
Evet ya. Bir kere siz ikiniz küsmüşsünüz. Yo. E, a, oynamıyoruz.
Ama o bizim şeyimizdi. Hadi bay bay. Hadi. En çok terleyen.
Odamız daha güzel şaştı.
Bir, iki,
iki, üç. Duru. Ay Duru dedim ya. Ben Bade'yi gösteriyorum, Duru diyorum. Hadi tekrardan ben söyleyeyim bu sefer.
Ben. Bir, iki, üç.
En bir, iki, üç. En temizimiz. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bade.
Yo ben.
Bade. <laughs> Bade.
Bir, iki, üç. Dur sorsun bu sefer.
Tamam dur sor.
Allah. Hadi sor.
Evin en
Evin.
evin en mor seven insanı.
Onu zaten sorduk.
O zaman evin en sorayım ben sorayım.
Ben Hayır.
<laughs> Hadi sor Bade.
O sırada ben.
Ay Duru. Evin evin en pembe seveni.
Evin en Sen.
Evet ben.
Baş.
Barbie'ci Duru. Ben Barbie severim.
En çok Barbie'ler, en çok K-pop seven iki kişi.
<laughs>
Bye bye. Video bitti.
Tamam dur dur ben